Şimdi <clears throat> tabii başkanımızla, yöneticilerle, zaten belediye meclis üyemiz Naci abi de eski başkan, e, amatör spor kulüplerinin sorunlarını dinlemeye ve çözmeye çalışıyoruz. Zaten iki bin on dokuzda da ilk kez belediye tarihinde nakit yardım yapmıştık. iki bin yirmi yirmi bir yılı Covid dolayısıyla herhangi bir faaliyet olmadı zaten. iki bin yirmi iki yılında da aynı yardım yapabildik. Sebebi şuydu. Ee, biliyorsunuz bizim Bobes'in kadın voleybol takımı Süper Lig'e çıktı. Biz bundan mutlu olduk. İki yıl Süper Lig'de kaldı ama bizim amatör sporlara ayırabileceğimiz tüm bütçeyi oraya aktarmak zorunda kaldık. Yani yetmedi. Çünkü Süper Lig'de, Sultanlar Ligi'nde baktığınız zaman çok büyük takımlar var. Yani dünya şampiyonu takımlar var. Eczacıbaşı olsun, Vakıfbank olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun. Bunlar gerçekten e, bizim ayırdığımız bütçenin yirmi katı, otuz katı, elli katını ayırıyorlardı. İki senelikte zor tutabildik. Sonrasında bir alt lige düştü. Şimdi bir alt lige düşünce tabii bizim biraz elimiz rahatladı. Üzüldük ama elimiz de rahatladı. Niye rahatladı? Çünkü üst ligde kaldığı sürece bizim bütün kaynaklarımız oraya gidiyordu. Şimdi biz amatör spor kulüplerine nasıl yardım edebiliyoruz? Önce o konuda bir bilgi vereyim. Şimdi kanun diyor ki, büyük şehirlerde oran farklı. Bizim gibi il belediyelerinde bir yıl önce İller Bankası tarafından belediyemize gönderilen payın binde on ikisini aşmamak kaydıyla amatör spor kulüplerine yardım edebilirsin diyor kanun. Dolayısıyla başkanım söyledi, bu yıldan itibaren veya önümüzdeki yıldan itibaren ben size diyeceğim ki samimi bir şekilde size bu kadar bütçe ayırabileceğiz. Ona göre planınızı, programınızı yapabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim, şu an tabii bir sıkıntı var. Ve biz Şubat ve Mart aylarında belki tek seferde, belki iki seferde olmak üzere e, amatör spor kulüpleri dernek başkanlığımıza, yönetimine bir beş yüz bin lira hemen göndereceğiz. Ondan sonra Mayıs ve Haziran ayında da yine yaklaşık böyle bir parayı buradan size sözünü veriyorum. Yani bu yıl içerisinde daha fazla yapmak isteriz ama bir milyonluk bir kaynak girişini size sağlayacağız. Bunu net olarak burada ifade ediyorum. Kayda da alıyorlar zaten. Alınsın. Tutamayacağım sözü vermem, merak etmeyin. Yine tabii şu var. E, amatör spor kulüpleri Tabii binlerce sporcusu var toplamına bakarsanız, totaline bakarsanız. Bu anlamda gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzaklaşması, spor yapmaları hem fiziksel gelişim hem de ruhsal gelişim açısından son derece önemli. Biz bunu biliyoruz ve buna, buna uygun da hareket edeceğiz. Bir de şey var tabii beni en çok mutlu eden, işte önceki yıl bir mahalle arası futbol turnuvası düzenledik küçük çocuklar için. Sonra şimdi aday değil herhalde de e, Hüseyin muhtarımızla birlikte bir gün otururken ya niye köyler arası yapmıyoruz dedik. Takım çıkartabilir misiniz? Çıkartırız. Ondan sonra gördük ki iki yıldır köyler arası futbol mücadelesinde Boluspor maçlarına gelen taraftardan daha çok taraftar geliyor. Ve aynı zamanda o köylülerin şehir merkezinde yaşayan, birbirini tanımayan çocukların da birbirini tanımasına vesile oluyor. O anlamda bu faaliyetleri de inşallah yine derneğin e, himayesinde, kontrolünde e, yaygınlaştırarak belki ilçelerimizden de bazı takımlara davet ederek devam edeceğiz.